Merhabalar. Bugün yirmi beş Haziran iki bin yirmi üç. Sözleri Yusuf Hayaloğlu'nun, müzik Ahmet Kaya'ya ait. Hani benim gençliğim nerede? Bunu çıplak sesle söylüyoruz. Hani benim sevincim nerede? Bilyelerim topacı, kiraz ağacında yırtılan gömleğim, çaldılar çocukluğumu habersiz. Penceresiz kaldım anne, penceresiz kaldım anne. Uçurtmam tel örgülere takıldı. Hani benim gençliğim anne? Penceresiz kaldım anne, penceresiz kaldım anne. Uçurtmam tellere takıldı. Hani benim gençliğim nerede? Hani benim gençliğim nerede anne? Ne varsa buzu genci yakar, ekmek gibi aşk gibi. Ah ne varsa güzellikten yana, bölüştüm büyümüştüm. Bu ne yaman çelişki anne, bu ne yaman çelişki anne. Kurtlar sofrasına düştüm. Hani benim gençliğim anne? Bu ne yaman çelişki anne, bu ne yaman çelişki anne. Kurtlar sofrasına düştüm. Hani benim gençliğim anne? Hani benim sevincim nerede anne?
Hani benim sevincim nerede? Akvaryumum kanarya, üstüne titredim kaktüs çiçeği. Aldılar kitaplarımı sorgusuz. Duvarlar konuşmuyor anne, duvarlar konuşmuyor anne. Açık kalmıyor hiçbir kapı. Hani benim gençliğim anne, duvarlar konuşmuyor anne, duvarlar konuşmuyor anne. Açık kalmıyor hiçbir kapı. Hani benim gençliğim nerede? Yağmurları biriktir anne, yağmurları biriktir. Çağ yanında tutuştur. Hani benim gençliğim anne.